Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda da e, BİST Pump bulucu yani BİST balina avcısı indikatörümüzü yani BİST Fly indikatörümüzü sizlere tanıtım yapacağız. E, daha önceki kripto e, pump indikatörümüzü e, videosunu izleyen arkadaşlar hemen hemen bu indikatörün da çalışma sisteminin aynı olduğunu anlayacaklar. İndikatörümüz öncelikle bu şekilde açarak ekranınıza bu şekilde gelmektedir arkadaşlar. Ayarlar kısmından burada arka plan renginin kapatın. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl kullanacağız? Neye dikkat edeceğiz? Alım satım yaparken nelere bakmamız lazım? İndikatörün bize verdiği simgeler nelerdir? Şimdi öncelikle bu indikatörde de altmış bir, altmış iki, altmış üç ve altmış dört sayıları mevcuttur arkadaşlar. Şimdi bu sayıların ne işe yaradığını, bu sayıların hangi sayılara bakarak ya da hangisine dikkat ederek alım satım yapacağımızı sizlere anlatacağım. Öncelikle Aselsan grafiğindeyiz ve e, dört saatlik bir grafik. Şimdi arkadaşlar indikatörümüzde bahsettiğim gibi dört tane bildirim var. Şimdi burada dikkat ederseniz altmış üç sayıları sürekli yanmakta. Yani burada bir akümülasyon olduğunu ve burada bir para toplandığını gösteriyor. Toplandıktan sonra burada yukarı doğru hareket ediyor. Şimdi arkadaşlar yukarı doğru hareket ettikten sonra dediğim gibi e, buradan da aşağı doğru iniyor. Şimdi bu tür durumlarda neye özen göstermeliyiz? Dediğim gibi buraya artık bir destek noktasına yaklaştığı için, yani şurada bir destek noktasına yaklaştığı için buradan da yukarı sekeceğini düşünüp buradan da mal alıyorlar. Yani buradan destek noktasından bir alım yapsanız bile yaklaşık yüzde bir nokta elli gibi bir kazanç sağlarsınız. Her zaman şunu söylüyorum. E, bu tür durumlarda destek noktasına yakın olan geldiği zaman fiyatın oradan alım yapmaya özen gösterin. Burada mal toplanıp top yukarı gidiyor. Burada da ufak bir yukarı gidip tekrar aşağı sarkıyor ve sonrasında tekrar yukarı doğru gidiyor. Ve burada tekrardan toplanıp yukarı doğru tekrar hareket ediyor. Yaklaşık burada da güzel bir kazanç bırakmış. Yaklaşık yüzde yetmiş altı seviyesinde. Bu indikatörümüzde genelde altmış üç sayıları ön plana çıkmakta. Neden altmış üç sayıları ön plana çıkmakta? Bahsettiğimiz gibi bizim belirlediğimiz altmış bir, altmış iki, altmış üç ve altmış dört sayıları her biri e, derece olarak değil de her bir e, rakamın kendine göre bir e, alım stratejisi var. Yani her biri kendinden bağımsız. Burada alımı yapan arkadaşlar, yani burada alımı yapan e, balina kimseye hissettirmeden yavaş yavaş mal toplamaya çalışıyor.
Ama burada yapılan bir alım yüklü bir alım, yani yüklü bir para girişi olduğu anlamına geliyor ve buradan direkt yukarı çıkıyor. Aynı şekilde burada da görüyoruz. Burada da altmış dört rakamı yüklü bir para girişi anlamını taşıdığı için e, buradan yukarı doğru taşıyor. Bahsettiğim gibi burada da büyük bir düşüş geliyor. Bu tür durumlarda e, bizim sinyal verdikten sonra yanında bir e, şey yapmamız lazım. Yeşil bir mumu beklememiz lazım. Ya da bu tür durumlarda alım yapmamamız lazım. Bu tür durumda BIST bayağı bir aşağı çökmüştü. O sıralar bilirler e, arkadaşlar. on dokuz Mart e, zamanları. Buradan BIST aşağı doğru çökmüştü ve burada halen alımlar olduğu için, bir para girişi olduğu için dinleme diyor ve daha da aşağı düşmüştü burada. Şurada gördüğünüz gibi burada bir alım oluyor, yukarı çıkıyor, alım olup tekrar bir yukarı sürüyor ve burada da aynı bu şekilde. Bakın burada da dediğim gibi yani bir e, ana destek noktalarını, yani buradaki destek burada bir yerde, sonraki destek burada. Burada hafif hafif bir para girişi oluyor. Bu tür durumlarda desteklerinden alım göstermeye özen gösterin. Burada büyük bir akümülasyon olmuş ve buradaki akümülasyondan sonra yukarı çıkmış. Aynı burada olduğu gibi büyük bir akümülasyon oluyor. En fazla dipten sonra yukarı tepki şekilde veriyor. Bu indikatörümüz bu şekilde çalışmaktadır. Bir de başka bir e, hisseye bakalım. Mesela Doğal'a bakalım. Aynı bu şekilde buradan bir alım oluyor ve yukarı gidiyor. Buradaki alımdan da bayağı bir tepe noktası oluyor. Buradan da bu şekilde alımlarımız oluyor arkadaşlar. Şimdi bu indikatörümüzde e, nasıl alarm kurulur, neye göre alarm kurulur onu da göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar bu indikatörümüze geldiğimiz zaman sağ tıklayıp alarm ekle diyoruz. Buradan BIST Fly indikatörümüzü seçiyoruz. Ve burada size yaklaşık bir, iki, üç, dört, beş, altı tane alarm veriyor. Şimdi bunlara mesela bayağı bastığımız zaman diyor ki ya sadece altmış ikiden gelen alarmı ben sana gösteririm diyor. Buradakinde sadece altmış dörtten gelen diyor. Diğeri de altmış üç ve altmış iki. Buradaki dip seviyemiz ise bütün seviyelerden alarm oluşursa, bildirim gelirse ben sana buradan bildirim veririm diyoruz. Yani burada alarm kuracağımız zaman dip kısmını seçip her, her çubuk kapanışını baz al diyoruz. Ve burada hangi örnek veriyorum? Doğal alarm kurduk. Diyelim ki burada doğal dört saatlik Yazıp oluştura basıyoruz. Bu şekilde alarm kurabiliyoruz indikatörümüzün üzerine de. Başka bir e, anlatacağım kısım, e, başka bir şeyde bakalım. Örnek veriyorum. Ereğli hissesine bakalım. Şimdi burada da arkadaşlar bakın burada yükseldikten sonra bir tepe oluşmuş. Alımı ne zaman yapacağız? Aslında burada da alım yapılmaması lazım. Hisse düştükten sonra bir akümülasyon süreci, yani şurası olduğu gibi. Mesela burada alımlar olduktan sonra yukarı. Tekrar buradan olduğu zaman yukarı doğru gidiyor. Her zaman e, şurada olduğu gibi bir tepeden sonra bir akümülasyon sürecine girmiş. Artık fiyatın buradan yukarı doğru, hafif yukarı doğru hareket ettiğini görüyoruz. Burada olduğu gibi burada alım yapıp yukarı doğru gitmiş. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yani herhangi bir tepeden sonra, yüksek bir tepeden sonra bir ani alış gelirse e, destek yerlerinden, yani destek yerine yakın olan yerden giriş yapıyoruz. O şekilde hareket ediyoruz. İndikatörümüz on beş dakika ve üzeri tüm zaman dilimlerinde çalışır. Bir de on beş dakikalık bir grafiğimize bakalım. Şimdi burada olduğu gibi buradan aldırıp yaklaşık yüzde yedi gibi bir kazanç sağlamış. Burada dediğim gibi on beş dakikalık grafiklerde, yani zaman dilimini ne kadar aşağı çekersek indikatörümüzden faydalanmak hani bir tık daha az oluyor. Ona göre e, dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Burada bir yukarı tepe yaptıktan sonra tekrar aşağı salıyor. Burada tekrar bir alım oluyor ve burada gittikçe alımlar da artıyor. Şu an en son al dediği yerden yaklaşık yüzde on sekiz seviyelerin üstünde. Geriye dönük bir analiz ettiğimizde ise yaklaşık buralardan mallar toplanıp bakalım ne kadar bir kazanç sağlamış bize. Yaklaşık yüzde doksan üç gibi bir getirisi olmuş on beş dakikalık grafikte. Bir de bir saatlik grafikte bakalım. Bir saatlik grafikte ise başka bir hissede bakalım. Mesela Koç Holding'e bakalım. Burada BIST yani aşağı çökmüştü burada epey bir zamandır. Yine de burada güzel bir trade yüzde dörde yakın bir şurada da al vermiş. Halen devam ediyor. Buradan mallar toplanıp yukarı doğru gidiyor. Burada da aynı seviyeden şöyle biraz açalım biz.
Şu şekilde arkadaşlar. Yani burada zaten tepe noktalarını bilmek biraz e, abes kaçar. Yani biz dip noktalarını bulduk. Kar alma noktası ve e, hisseden çıkma şeyi size ait arkadaşlar. Herkesin kendine ait bir örnek veriyorum. İşleme girdiniz. yüzde iki ya da yüzde bir e, izleyen stopla ya da iz süren stopla bu şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. İndikatörümüz bu şekilde çalışmakta. Para girişlerini kontrol edebiliyoruz. Burada dediğim gibi bakın piyasa aşağı düşerken burada alım yapmıyoruz. Bir akümülasyon sürecini bekliyoruz. Ya da düştükten sonra bakın burada sert bir düşüş olmuş. Şuradan sonra hafif yukarıya başlamış. Biz burada değil de hafif yukarıya giderken buradan da girebiliriz. Büyük bir tepeden sonra mal boşaltımı oluyor. Yani buralarda da para girişleri oluyor arkadaşlar. Çünkü buralar yakın destek noktalar. Yani buralardan hep e, geçmişe dönüp bakarsak e, hissenin tepki verdiği yerler. Dikkat ederseniz burada olduğu gibi. Ondan dolayı burada büyük para girişi oluyor ama e, yani aşağı doğru da sarkabiliyor. Bunu dikkat etmemiz lazım bu tür durumlara. Tepe noktalarının yani yakında bir yerde bir tepe noktası ya da bir yükselmiş, çok yükselmiş aşağı doğru salarken bildirim geliyorsa oradan kaçınmalıyız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu indikatörle anlatacaklarım bu kadar. Alarm kısmında gösterdim sizlere. Yani bununla ilgili daha fazla e, soru ve cevaplarınız için ya da önerileriniz için e, bir Telegram linki bırakacağım açıklama kısmına. Oradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.